Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Bayern Münih Schalke maçındayız değerli izleyenler. Çok hızlı şekilde maça geçiyoruz. Bayern Münih liderlik yarışı değerli izleyenler. Schalke 30 puanda 15. sırada. Schalke kaybederse, öte yanda Stuttgart veya Bochum ikisinden biri kazanırsa, ki Bochum Augsburg'a gidiyor, Stuttgart ise Leverkusen'le içeride oynayacak. Dediğim gibi bir anda Schalke küme hattında olabilir, bir anda Schalke play-out'ta olabilir ve bir anda bu maçta eğer Schalke kazanırsa da kendini kurtarabilir küme hattından değerli izleyenler. Kritik bir haftadayız. 31. haftadayız değerli izleyenler. 32. haftadayız daha doğrusu. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Bayern Münih 65 puanda lider durumda ve ben spikeriniz Batuhan Gülüt. İki takıma da başarılar diliyorum değerli izleyenler ve maça Schalke başlıyor. Güzel bir maç olsun. Alex Kral. Terodde. Cancelo baskı var. Kenan Karaman geriye doğru Alex Kral. Kenan Karaman, Cancelo çok şık bir pas. Coman, Goretzka, Gnabry hızlı çıktı. Bayern Münih. Cancelo araya doğru, Musiala'ya doğru. Musiala! Ve top ağlarda Musiala! 1-0 önde Bayern Münih. Dakika 2. Hızlı başladı Bayern Münih. Bülter. Bülter geriye doğru değerli izleyenler. Martirani. Martikiani verdi Kral. Mazuri girdi araya değerli izleyenler. Gnabry. Matriciani girdi bekliyor. Leroy Sané. Sané. Sané bir canda. Sané vuruyor dışarıda. Leroy Sané. İyi vurdu değerli izleyenler Sané. Top dışarıda. İki takım arasında oynanan ligdeki ilk maça baktığımız zaman Bayern Münih 2-0 almıştı. Ondan önce geçen sene, daha doğrusu en son burada olduğu zaman Schalke 2021 yılında 4-0 almıştı. Bu statta oynanan son maç ise 8-0 bitmiş değerli izleyenler 2020'de Schalke'nin küme düştüğü sezon. Onu söyleyelim. Bülter. Schalke ise Bayern Münih'i son 10 maçta hiç yenemedi.
Bitte beachten Sie immer unsere fehlende Ausgaben.
Sadece
Jede Form von Diskriminierung hat bei unserem Stadion nichts zu suchen.
2 gol atabildi değerli izleyenler. Zalazar.
Fußball ist für alle da.
Terodde.
Vielen Dank.
Terodde orada. Delight. Mazuri girdi araya. Leroy Sané. Maça odaklanalım biraz daha. Sané verdi pasını Gnabry'e doğru. Gnabry oyunu açtı. Cancelo'ya doğru. Cancelo. Cancelo. Coman'a. Coman bir çalım. Coman ikinci çalım. Coman baktı vurdu. Kaleci Fahriman.
Joshua Kimmich. Gnabry'e doğru. Kenan Karaman. Musiala döndü. Baktı. Musiala. Çok kötü bir tercih ve top Bülter'de kaldı. Bülter. Mazuri oradaydı, izin vermedi. Matriciani. Kral. Schalke'ye geçtiğimiz hafta Mainz'e karşı 90+11'de attığı golle harika bir galibiyet yakalamıştı. Leroy Sané bu arada defansa kadar geldi. Alex Kral 90+11 12'de penaltıdan attığı golle 3 puan almıştı. Yoksa beraberlik bitecekti Schalke adına. Coman. Kingsley Coman. Coman bıraktı şimdi. Soldan sağa geldi Mazuri. Coman geriye doğru Pavard. Partneri De Ligt. İyi yere doğru Cancelo. Geriye doğru bir kez daha De Ligt geldi aldı. Uzun bir pas. O pas ne Sané ne de Kimi'ye değerli izleyenler. Kral. Alex Kral. Goretzka oradaydı. Araya doğru değerli izleyenler. Kenan Karaman geliyor. Kenan. Alex Kral. Güzel bir verkaç gelir mi geldi. Kenan. De Ligt girdi araya. Top Brunner'de kaldı. Kenan Karaman. Bekletmeden Alex Kral vurabilir. Alex Kral vurdu. Cancelo. Karşı atak şansı Coman geliyor. Coman'ın pası Gnabry'e. Gnabry veremedi o pası. Van de Berg. Kral. Bülter. Cancelo kalecisi. Yann Sommer. Kingsley Coman. Gnabry. Uzun bir pas. Başarılı bir pas. Coman geldi aldı. Coman. Coman baktı. Ortaya da açtı. Sané'ye doğru. Sané. Kaleci Fahriman. İki güzel hareket değerli izleyenler. Kimi? Korneri kullanacak. Paslaşarak kullandı. Gnabry. Verdi şimdi. Kimi? Bekletmeden orta. Pavard'a doğru. Fahriman. Bülter. Goretzka. Kimi? Yine riskli bir pas ve hatalı bir pas. Kral. Dakika 2'de gelen golden beri 10 netlikte bir pozisyon az önce geldi. Onun dışında pozisyon çok fazla bulamadı. Topa sahip olmasına rağmen Bayern Münih, Goretzka. Cancelo. Cancelo geldi. Ortaya da açtı Cancelo. Ceza sahası dışına Kimi indirdi. Sané bakıyor Sané. Sané. Şimdi çekti Sané. Matriciani. Bülter. Pazar akşamı değerli izleyenler Everton Manchester City maçı gelecek. Bu arada Kimi verdi pasını Gnabry'e doğru. Tek top Coman'a. Coman vuruyor Van de Berg. Brunner. Kimi touch.
Brunner. Kenan Karaman kimin peşinde? Kimi? Kenan Cancelo girdi araya. Coman. Dönemedi. Alex Kral. Touch. Cancelo. Goretzka. Cancelo. Coman. Geriye doğru. Matthew de Ligt. Uzun bir pas değerli izleyenler. O pas başarılı Sané'ye. Sané. Sané bir çalım. Sané açtı ortasını. Gnabry. Gnabry çekti. Vurdu dışarıda. Serge Gnabry. Dakika 38. İlk yarının sonuna doğru geliyoruz yavaş yavaş. Hemen hemen 5 dakika kaldı şu an itibariyle. Pavard. Goretzka oradaydı. Kimi verdi pasını Sané. İlk yarı bitmeden bir gol daha bulup rahatlamak istiyor Bayern Münih. Sané. Coman. Araya doğru Van de Berg. Kesinlikle ilk yarının en iyi ismi diyebiliriz Schalke adına. Cancelo. De Ligt. Bir kez daha Cancelo'ya doğru bir pas. Cancelo yerden. Goretzka'ya. Goretzka. Coman. Musiala direkten döndü. Çok güzel bir pozisyon. Goretzka. Kimi? Bakıyor arkadaşlar aldı Kimi? Açtı oyunu. Mazuri'ye. Mazuri. Çekti Mazuri. Yerde kaldı Mazuri. Hakem devam dedi. Bülter. Kimi orada? Taç. Gözler dördüncü hakemde. 45 artı kaç verilecek konusunda. Hala bu arada taç kullanılmadı. Şimdi kullanıldı. Kraop. Kimi girdi araya, Sané'ye doğru. Sané bakıyor. Leroy Sané. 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 Sané birebir etkili Sané. Alex Kral. Ve ilk yarı sonuna geliyoruz değerli izleyenler. %56, %44 topa sahip olma, 7 şutu var. Önemli olan 3 şutu değerli izleyenler tabii ki. Biri gol oldu, biri Sané'nin vurup Fahriman'ı son anda kurtardı ve diğeri de az önce Musiala'nın vurduğu harika topun direkten dönmesi değerli izleyenler. İkinci yarıya Bayern Münih başlıyor. Bakalım fark açabilecek mi Bayern Münih veya Schalke o farkı kapatıp hem Dortmund adına şans hem de kendi adına küme hattından kurtulmak için o şansı bulabilecek mi? Cancelo. De Ligt. Coman paslaşa paslaşa geliyor. Bayern Münih, Musiala. Musiala! Zor bir top ama kalecinin kolay bir top. Kraop. Tek toplar. Bülter araya doğru, De Ligt oradaydı. Terodde döndü. Madrigani, Madrigani orta, Mazuri. Korner.
Dakika 50. İkinci yarı heyecanlı başladı, tempolu başladı. Zalazar orta, kafa, Goretzka. Doğrudan Gnabry'de kaldı o top. Gnabry geliyor. Serge Gnabry. Gnabry bakıyor. Gnabry. Top kaybı, elle oynama. Top Bayern Münih'te. De Ligt. Pavard. Kimi. Soldan sağa geldi Mazuri'ye. Mazuri. Verdi pasını, top kaybı. Kenan. Kenan. Terodde. De Ligt oradaydı. Terodde geliyor. Terodde bomboş. Karşı karşıya kaleci Terodde vuruyor aşıttırmayı ve top ağlarda. 1-1 oldu. Yann Sommer hiçbir şey yapamadı değerli izleyenler.
Tor für Schalke 04.
1-1 oldu. Dakika 54.
Die Nummer 9, Simon Terodde.
Mazuri. Pavard. De Ligt. Cancelo. Cancelo bir çalım geriye doğru. Goretzka verdi pasını Kimi'ye. Kimi. Sané tek toplar. Mazuri. Kimi. Goretzka çıkarttı şimdi. Coman. Musiala vurabilir. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Zalazar. Zalazar geliyor. Top hala Zalazar'da. Terodde. Terodde geldi. De Ligt araya girdi Cancelo. Döndü bomboş. Hata geldi. Terodde çekti. Verdi. Şut. Yann Sommer. Corner. Dakika 60. Yani gerçekten ilginç bir maç. İlginç bir pozisyon. Mane bu arada oyuna dahil oluyor. Gnabry sol kanada geçiyor. Coman oyundan çıkacak.
Spielerwechsel bei Bayern München.
Ovoju oyuna dahil oluyor Schalke'de de.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 11, Kingsley Coman.
Onu da söyleyelim bu arada Zalazar.
Neues Spiel.
Ovijan.
Die Nummer 17, Sadio Mané.
Bu arada kafa Yann Sommer. Hemen başlattı Yann Sommer. Gnabry. Gol lazım. İki takıma da bu skor Schalke için yeterli bu arada. Gnabry. Araya doğru tabii Schalke de atıp buradan 3 puanı çıkarmak istiyor Allianz Arena'da. Brunner. Kraut. Geriye doğru Vandenberg. Matrikani. Bülter. Mazuri bu arada eline çarptı. Faul. Peki kullanıldı Zalazar. İyi bir orta. Kaleci Yann Sommer çıktı aldı ve hemen başlattı değerli izleyenler. Mane'ye doğru. Mane. Ver pasını Gnabry'e. Gnabry kendi gidiyor Gnabry. Gnabry gidiyor. Serge Gnabry. Gnabry baktı, bir daha çekti Gnabry. Gnabry vuruyor, kaleci Fahri.
Thomas Müller oyunda ayrılıyor Musiala yerine. Balanta da giriyor. Van de Berg. Şüphesiz Schalke'nin en iyi oyuncusuydu ama şu anda sahada ve onu oyundan çıkardı.
Vom Feld gegangen, die Nummer 42, Musiala.
Bakalım savunmada nasıl bir zaaf verecek Schalke.
Neu dabei die Nummer 25, Thomas
Kimi? Gnabry geriye doğru Sané. Sané baktı. Sané. Sané vuruyor. Savunmada Alex Kral. Kimi döndü. Serge Gnabry Pavard'a doğru. Pavard. Uzun bir top. Gnabry kafayla Kimi'ye. Kimi baktı. Vurdu dışarıda. Joshua Kimmich. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Dakika 68. Fahriman. Goretzka oradaydı. Goretzka hala orada. Goretzka izin de vermedi ve topu aldı Bayern Münih. Gnabry. Mane. Kimi. İyi yere doğru Cancelo. Goretzka verdi. Mane. Mane. Çalımlarla geldi Mane. Gnabry'e. Gnabry düzeltti ve penaltı bekliyor ama hakem hiçbir şey yok diyor. Burner. Alex Kral. Kimi. Cancelo. Mane. Sane. Verdi pasını Goretzka'ya. Goretzka yerden Müller'e. Ekstra bir pas Gnabry'e. Gnabry baktı. Vurdu Gnabry. Kaleci Fahri. Tempoyu arttırdı. Gol istiyor Allianz Arena'da Bayern Münih taraftarı. Kimi? Ortaya açtı Gnabry'e doğru. Matrikani. Kimi verdi pasını Sane. Ekstra bir pas Müller. Döndü. Kimi? Thomas Müller verdi pasını Sané'ye doğru. Sané ortaya da açtı. Goretzka'ya doğru. Kimi? Top yine Bayern Münih'te. Pavard. Thomas Müller. Mazuri. Ortayı da açtı Müller'e doğru. Kafa Mane. Mane vuruyor. Balanta. Döndü Müller. Balanta uzaklaştırdı. Mazuri araya girdi. Bu arada elle oynadı Mazuri.
Wechsel bei Schalke 04. Mit auf dem Platz die Nummer 9, Simon Terodde.
Marvin Tel de giriyor oyuna. Gnabry yerine Frey giriyor. Terodde yerine. Artık herkes son kozlarını kullanıyor değerli izleyenler.
Neu der Partie, die Nummer 26, Michael Frey.
Zalazar. Kraut. Delight. Thomas Müller verdi pasını Sadio Mane. Sadio Mane. Leroy Sané oradaydı. Mazuri ile oynadı. Tek top Kimi. Kimi bıraktı Sané'ye. Sané'den Balanta. Baskı var değerli izleyenler. Bülter. Son 10 dakika. Ovejan. Pavard. Müller. Mane ve Marvin Tel'e doğru bıraktı şimdi. Marvin Tel geliyor. Marvin Tel. Marvin Tel baktı. Bıraktı geriye Goretzka! Top ağlarda Bayern Münih golü buluyor. 2-1 oldu. Leon Goretzka. Marvin Tel oyuna girdi. Asistini yaptı genç isim.
Zalazar. Santra yaptı bir kez daha. Goretzka. Mane'ye doğru Mane. Verdi pasını şimdi Mazuri. Mane. Sané'ye doğru bir pas. Goretzka döndü. Verdi. Marvin Tel. O da girdi araya şimdi. Marvin Tel çekti. Marvin Tel dışarıda. Marvin Tel. Az önce asist yaptı. Şimdi şutunu çekti. Tehlikeli atakları yapmaya devam ediyor. Goretzka kafa. Müller. Sadio Mane. Mane açtı onu değerli izleyenler Cancelo'ya doğru. Gel dedi Goretzka'ya. Goretzka, Cancelo. Marvin Tel. Şimdi bıraktı Müller'e. Müller vuruyor Fahriman. Kimi? Sané ile paslaştı. Leroy Sané orta. Pavard'a doğru kaleci Fahriman. Matrikani uzaklaştırdı. Kimi? Verdi pasını Marvin Tel. Pavard'a Sané bıraktı. Marvin Tel vurabilir. Fahriman girdi araya. Gözler dördüncü hakemde değerli izleyenler. Dakika 90. Artı 2 verildi bu arada. Bomboş geliyor Frey. Verdi pasını Bülter'e doğru. Bülter. Mazuri de oradaydı. Bülter geçti rakibini. Ortaya açtı. Frey'e doğru. Arka taraf gol! Frey gol atıyor ama. Ama offside. Offside yani inanılır gibi değil. Gol olsa bir puan alacak ve offside bu arada maç bitiyor. Maç bitiyor değerli izleyenler. Bir puana sevinirken bir anda offside ve 3 puana sevinen bir Bayern Münih var. Güzel bir maç oldu. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.